Japon pazarından gelen Dino ile çıktık yeşil sahalara. Hiç yabancı değilim buralara. Kaçma fırsatçı Mortis. Bayıldı oh mis. Adamları dövüyoruz derken fark etmeden dayak yemişiz. Acile giriş yapalım, acılar içinde kalmayalım. Ultilerimi o kadar güzel boşa atıyorum ki şiir gibi. Hem Mortis hem Stu tam antim, söz hakkım bile yok. O kadar saçma bir takımız ki halay çalan Tiesto gibi. Topu niye bana veriyorsunuz sayın sevgili arkadaşlarım? Hoş, korkudan kendime pas attım. Dedim bana topu vermeyin. Hay bana topu verene top hediye edeyim. Mortis yakala. Çok smart bir Mortis'miş. Top yine bana kaldı. Travmalarım kabardı. Şimdi golü yersek. Aferin Stu bizde savaşırken bize benzemiş. Mortis'in ne yaptığını bilmediğine eminim ama kanıtlayamam. Geleneksel 500. uzatmamıza hoş geldiniz. Ortaya sallıyorum dinamitleri, kim ne kaparsa. Aha golü de attık, istemeden oldu galiba.